Evet arkadaşlar. Videoyu kapattım. Kendim buraya kadar geldim. Ee, evet. Şu an birisinin atlamasını bekliyoruz. İnşallah birisi atlayacak şu an. Hadi atlar mısınız? Atlayın hadi. Atladılar. Evet, koş koş koş. Hangisi? Hangisi hangisi? Hadi hangisi? Lütfen ölmek istemiyorum. Tehlikeli böyle. Ölmek istemiyorum lütfen. Hadi biriniz atlayalım lütfen. Lütfen iyilik için biriniz atlasın lütfen. Yoksa öleceğiz ama. Tehlikeli bölge çünkü burası. Hadi lütfen lütfen ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Biz atlasın mı? Canımız ne yapıyoruz şu an? Niye yana gidiyorsun? Bu tarafa gideceksin. Canımı geçiyorsun. Canını keşke o tarafa giderek kullansaydın. Niye yanımıza gidiyorsun salak? Ay çok korkunç. Plan yapmalıyız. Evet arkadaşlar. Evet. Plan yapmalıyız. Şşş, sessiz ol. Arkadakiler duymasın. Hangisi? Allah. Allah gitti. Ay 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 arkadaki bir şey gitti. Evet buraya gel buraya. Diğer çocuklar. Amin. Hadi az kaldı. Adam bize sabotaj yaptı değil mi? Lütfen bana sabotaj yapmayın. Hayır, ben asla yenilemiyorum.
Ya sevmedim bu oyunu ya. Fayanslar yenilendi ya. Açılmıyor değil mi? Ne başka bir oyun oynayalım. Hadi çık. Çıktık. Ne oynayalım ki? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Çıkalım Brawl Stars oynayalım ya. Arkadaşlar e, videoyu on dakika olunca videoyu kapatacağım. Saat geç oldu, dışarı çıkacağım çünkü. Belki dışarı çıkmadan bir iki video daha çekerim. sekizde dokuzda falan dışarı çıkacağım çünkü. Saat şu an yedi yirmi dört. Birisi mi katıldı oyuna? He, Defne katılmıştı. Kaç kişi olduk? Kulübümüz dört kişi oldu. Evet arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Su içmem. Gidiyorum. Geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, su içip geldim. Ee, kulübümüz A F F, Godman, Q J. Hepsi büyük harflerle arkadaşlar. E, gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki yüz kupayı geçmeniz gerekiyor. Şuradan hatta şey yapayım. Hemen kupasını sıfır yapacağım arkadaşlar. Birkaç günlüğüne. Bir aylığını sıfır kupa yaparım herhalde diye düşünüyorum. Ha, ayarları kaydetmedik, bir dakika. Sıfır dakika kaydet, tamam. Aile dostu, onu değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz değil mi? Evet, aile dostu bir daha değiştiremiyoruz. Her yaştan oyuncunun girmesine izin verdim ya. E, biz iyi insanız ya, veririz. Ya bir kostüme elmas harcadım, o yüzden kalmadı elmasım. Octofang.
Deniz, Deniz Savaş kostümü. Evet arkadaşlar. Şimdi Max ne kostümlermiş ona bakıyorum ben. D J Frank, D J James, Supercell Make kostümü tasarlayan bu oyuncu Duck. Güzel kostüm aslında. Şunun efektlerini de bakacağım. Aa, güzel kostüm. De. Supercell tasarlamamış. Oylama yapılmış. Daha güzel diye. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, videoyu tekrardan başladım. Ee, bugün güç ligi değil de e, tek kasacağım. Hedefim yirmi dört bin beş yüz kupa olmak. Ondan sonra yirmi altı K olmak. İsterseniz kulübümüze gelebilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. A F F Godman Q J. dört kişiyiz. Evet, maça girdik. Hadi açıl. Ha, evet. Şurada bir oyuncu var mı? Mortis var. Mortis'e sataşmak istemiyorum. Of, son anda yırttım ya. Ölüyordum Mortis'e. Mortis'in e, şey şarjörü bitmeseydi, şu turuncu şeyler var ya, cephanesi bitmeseydi beni bir tane bile cephanesi olsaydı beni alırdı oldu ama cephanesi bitti. Ben de ultiyi attım. İlk şeyi seçmişim. Hasar seçsem de oluyormuş ama fırladığım için daha bir iyi oldu. Şu cini almam. Allah. Cin gel buraya. Gelmiyor ya da. Cin gelir misin kardeşim bak. Cin. Gelemem diyor. Niye gelemezsin kardeşim, ne oldu? İşe mi gideceğim? Kardeşim acelem mi var ne? Kardeşim ne? Şimdi neyin var? Acelem mi var? Ne? İşe acelem mi var kardeşim, ne oldu? Allah. Öldük. Biliyordum böyle bir ölüm olacağını ama olsun. altı yüzden beş yüz on dokuza düştüm ya. Hiçbir oyuncu çevrimçi değil. O yüzden random geçeceğiz artık.
Arkadaşlar size buradan bir uyarım var. Ee, tek kasmak istiyorsanız tek girin ama böyle falan savaş topu, Morcanet üç kişi giren haritalarda girmek istiyorsanız e, oyununuzda kimse yoksa, çevrim dışıysa herkes girmeyin, başka oyun oynayın falan. Çünkü e, kupa kaybedersiniz. Hani oyunu tanımıyorsunuz ya, hangi karakteri seçmiş, seçmişsin, bu karakter bu haritada seçilir mi diye kötü oyuncular çıkabilir karşınıza. Öyle de diyebilirsiniz yani benim gibi. Yani Edgar yanıma atlarsan çok güzel olacak ama Allah ölüyordum. Edgar ne yapıyorsun utan? Senin yüzünden Fatiha okunuyordu bana ya. Tek girmek de korkutuyor insanı. Yalan olmasın da Hayra dünya birincisi ve Türkiye birincisi oldu ama Şehirde ben Hayra'yı göremedim. Galiba Şehirde yok. Şehirde düştü galiba Hayra. Hayra yetmiş k yaptı ya. Böyle şey olur mu ya? Kendi kendime burada eğleniyorum işte. Herkes ölürken. Eğlen. Ha. Allah senin bildiği gibi yazsın. Ama oğlum ortada niye takılmıyorsun o kadar on yükten fazla yükün varken? Ortada pussana. Yükleri mi topluyorsun anlamadım. Zaten yük gerekmiyor ki kanka sana. İstiyor. İlk geldiği gün arkadaşlar. O gün ne sevinmiştim. Edgar'ın ilk geldiği gün. Bedava karakter. Ya bazı kişilere ne olmuş arkadaşlar biliyor musunuz? Ya siz sıkılmayın diye bir de oynuyorum da. Bazı kişilere Edgar yerine o gün bedava e, Byron verilmiş. İnandım açıkçası çünkü videoları da var. Bug olmalı, direkt almış çocuklarla. Ben hiç almayayım ya. Spencer Feyzi bana güvendiği gibi haksızlık yapmasın da yok. Bana da versin aynı şeyi, onlara da versin. Öyle aynı haksızlığı yaşamayalım yani, değil mi? Yürü. Allah. Şöyle pusayım azıcık. Yani arkadaşlar pusarken de konuşuyorum da yani o şey Byron, <laughs> o bazıları bayram diyor ona. Byron nasıl bedava veriliyor? Edgar verilmeli nasıl bedava veriliyor? Supercell'in bir oyun hatası mı? Ya da oyunda onlara hediyesi mi? Anlayamadım yani. Ya zaten birazdan dışarı çıkacağım. Ah, şimdi yaktım sizi. Tabii yakabilirsek. Yak Allah. Yaktık. Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Mehmet boynu şehidi Allah Allah Allah. Yeah boy. beş yüz otuz beş kupa. Şu an yirmi rank aldıysa neyse yirmi iki rank olmamız gerek. Tamam, üç yüz bir daha girelim. Bu saatlerde niye arkadaşlarım çevrimçi değil ki? Merak ettim yani, niye oyuna girmemişler? Dışarıda mı? Başka oyun mu oynuyorlar? YouTube mu izliyorlar? Kwai mi izliyorlar? Ne izliyorlar anlamadım. Nova Life'dan yayın mı izliyorlar? Sü. Baske. Baske. Bir ver. Ya herif ya, nasıl pustuysam. Bütün maçı pusarak geçirmiştir bu, yemin ediyorum ya. Vallahi yirmi dört bin dört yüz kupa olacağım şimdi. yirmi beş K'ya kasacağım. Nonolive'dan yayın açacağım bu arada arkadaşlar. Her şeyi Nonolive YouTube'dan izleyerek, Google'dan bakarak Nonolive'da yayını nasıl kapatırız? Yayında nasıl insanlar bize e, şey bir şeyler yazar? Nasıl insanlara böyle yayınımıza daha hızlı toplarız? Yayınımızda daha çok kişi olur. Onları teker teker araştıracağım. Öyle yayın açacağım yani. Böyle nasıl direkt hiçbir şey araştırmadan.
Olsun. Önemli değil. Evet, dört yüz beş kupa olduk. yirmi dört bin dört yüz beş kupamız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.